Bu şehri İstanbul ki her yanı güzellikle doludur. Ortasından geçen dünyalar güzeli su, doğal görünümüyle eşsiz kılar bu kenti. İnsanoğlu da bu güzelliğe elini sürmüştür. Kimi zaman güzelleştirmiş, kimi zaman da çirkinleştirmiştir bu uğruna şarkılar yazılan şehri. Şimdi biz sizinle birlikte bu dünyalar kadar kocaman şehrin nasıl doyduğuna bakacağız, tarih içindeki küçük bir yolculukla. Her zaman insanları hep kendine çağırmış bu kentin bu nüfusu nasıl beslediğini göreceğiz. Yolculuğumuz 20. yüzyıl başlarından başlayacak. Bu topraklarda birçok anlamda köklü değişimlerin yaşandığı geçen yüzyılın ortalarına kadar devam edecek. Bu yolculukta şehri İstanbul'un güzel yemeklerinden yiyeceğiz, güzel içeceklerinden içeceğiz. Bazen içimiz sızlayacak, bazen de iyi olmuş diyeceğiz. Haydi şu son asırda İstanbul nasılmış bir bakalım. Çevirelim gazetemizin sayfalarını.
İstanbul, 1913. Tarihinin hiçbir döneminde bir tarım ili olmamış İstanbul'un tarımsal varlığının tespiti için 1913 yılı içerisinde bir sayım yapıldı. 1913 sayımı İstanbul'un tarımda geri bir yöre olduğunu, üretimin şehrin günlük tüketimine yöneldiğini göstermektedir.
Deneyimli muharrirlerimiz sizin için bu sayım sonucunu değerlendirmek üzere bir araya geldi. İşte sayım sonuçları ve işte İstanbul'un tarım alanlarının 1913 yılındaki görünümü. Bütün Osmanlı ülkesindeki ekili toprakların sadece binde 4'ü İstanbul'da bulunuyor. Tüm üretimin ise sadece binde 3'ünü sağlayabilen bu alanların 4'te 3'ünde tahıl tarımı yapılmaktadır. Payitahtın sebze ve meyve ihtiyacının karşılanmasında en önemli yükü omuzlayan bostanlardır. Kentin sebze ihtiyacının sağlandığı bostanlar, Bizans döneminden günümüze kadar önemli bir nüfus ve tüketici kitle barındırmış olan bir kentte, sebze nakliyatının ve taze sebze ve meyvenin uzun süre saklanmasının çok güç, hatta imkansız olduğu dönemlerin koşullarında halkın ihtiyaçlarının sağlanması açısından önem kazanmıştır. Boğaziçi'nin özellikle Anadolu yakasında Beylerbeyi Beykoz sahil şeridinin gerisinde kalan bölgelerde Ümraniye, Dudullu, Şile yolu çevresinde, Kartal, Pendik, Maltepe şeridinin ardındaki topraklarda, Rumeli yakasında, Boğaziçi'nin kuzey kesimlerinde yine sahil şeridinin ardında kalan tepeler ve düzlüklerde, Büyükçekmece'den içerilere doğru yoğun kentsel yerleşmenin dışında kalan çevre yerleşmelerdeki topraklar üzerinde çok sayıda bostana rastlanmaktadır. Dolmabahçe sahillerinde bostanlar ve bugünkü sarayın bulunduğu doldurulmuş bölgede de bir beylik bostanı vardı. Beşiktaş bostanlarında lezzetli lahana, balkabağı ve dut yetiştirilir. Bağları bahçeleriyle ünlü Ortaköy'de diğer sebzelerin yanında nefis enginarlarıyla meşhurdur. 16. yüzyılda Yahudi göçmenler Avrupa'dan getirdikleri enginarları ilk defa burada yetiştirdiler. 1883 tarihli bir İstanbul haritasında kentin çeşitli bölgelerinde kayda değer 102 bostan gösterilmektedir. Bu bostanların önemli bölümünün sahipleri Rumlar ve Arnavutlardır. Bahçıvanlık gibi bostancılık da büyük ölçüde Arnavutların işidir. Kent içindeki bostanlar aynı zamanda ufak tefek sebze alışverişi yapılırken dinlenilen, hava alınan, bostancıyla sohbet edilen yerlerdi. Asıl satış dükkanlarda ya da gezgin olarak çalışan manavlar tarafından yapılmaktadır.
İstanbul'da sebze meyve satışında kendi bahçesinde, bostanında yetiştirdiklerini satanların yanına manavları eklemek gerekir. Gezgin manavların sayısı sebze ve meyvenin bollaştığı yaz aylarında çoğalır. Bunlar ya arabaları üzerinde ya da sırtlarına aldıkları küfelerle mahalle aralarında dolaşarak satarlar. Gezgin manavlar mallarını dükkan sahibi olan manavlardan daha ucuza sattıklarından halk tarafından da tercih edilir. Küfelerinde her çeşit sebze ve meyveye yer vermez, genellikle tek çeşit mal satarlar. En çok satışı yapılan meyve ve sebzeler patlıcan, portakal, kavun ve karpuzdur. Eski manavların bir kısmı bazen sürekli, bazen de mevsimlik olarak dükkanlarda faaliyet gösterir. Yaz aylarında mevsimlik kavun karpuzcular, geceleri de yattıkları bu yerlerde ticaretlerini yürütür. Bu satıcıların yüksek seslerinden mahalle kadınları rahatsız olur, uyuttukları çocuklarının uyanmasından veya korkmasından dolayı satıcılarla münakaşa, hatta kavga bile edenlere rastlanır.